Arkadaşlar merhaba, Smartgo Multimedya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağımız ürün Chevrolet Captiva araçların iki bin yedi iki bin on bir arasına uyumlu olan on inç ölçülerinde çerçeve ve tablet uygulaması. Birebir soketi soketine uyumlu olan cihazımız Android tabanlı. Hemen ayarlar menüsünden hakkındaya baktığımızda A elli beş dört çekirdek bir işlemci kullandığını, dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip olduğunu görüyoruz. Android sürümünü on üç, çözünürlük bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yani Q L E D ekran olduğunu da ayarlar kısmından görebiliyoruz. Cihazımızın genel özelliklerinde Bluetooth'la müzikle müzik dinleme ve telefonla görüşme var. Radyo menümüz var. Onun dışında uygulamalara girdiğimizde arkadaşlar buradan da Bluetooth ayarlarına girdiğimiz menümüzün yanı sıra torpido içerisine çekilen U S B içerisinde de müzik ve videolarınızı klasörden izleyebileceksiniz. Dosya yöneticisinin içerisinde de bunun ayrıntısını U S B takılı olduğu zaman görebiliyorsunuz. Cihazımızın Android olduğunu belirtmiştik. Dolayısıyla Google haritalara girebiliyor, internete bağlandığında canlı trafiği gösteriyor. Bunun yanı sıra biz Ego navigasyonu da çevrim dışı olarak cihazın içerisine entegre ediyoruz. G P S anteni üzerinden tüm Türkiye'yi ücretsiz olarak harita hizmetini alabiliyorsunuz. Yine keza Android ile ilgili olarak Google Chrome tarayıcımız var. Surf yapabileceğiniz. Play Store'dan ilgili uygulamaları indirebiliyorsunuz. YouTube uygulamamız var. Buradan interneti bağladığınızda YouTube videolarını açıp izleyebiliyorsunuz. Bunun dışında Android Auto ve CarPlay özelliği var cihazımızda. Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde bu hizmeti de arayüzü alabiliyorsunuz. Açılıştaki logo ayarlar menümüzde var. Kısaca Captiva araçlar için uyumlu cihaz tanıtmaya çalıştım sizlere. Ürünle ilgili ayrıntılı fiyat bilgisi almak için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuz görüşmek üzere.